Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı aşırı kolay, hızlı ilerleyen güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İpim Kartopu Aksoft yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda çok güzel bir ip. E, ipim e, biraz kalın bir ip arkadaşlar. O yüzden şiş numara ise dört numara kullanacağım. Sizin elinize daha kalın gelirse beş numara, dört buçuk numara da kullanabilirsiniz. Arkasındaki şiş numarası beş altı yazıyor. Ben, benim elime dört numara iyi geldi. Eğer siz elinize kalın gelirse beş, beş buçuk ya da dört, dört buçukla örebilirsiniz. İpimin renk kodunu da söyleyeyim. Şöyle K yirmi beş. Şimdi e, dilerseniz bu güzel iplerimizle modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime yirmi tane ilmeğimi attım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi bir ters, bir düz örüyorum. Bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bir ters, bir düz olarak örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Modelim dört sıradan oluşuyor. üç sıra bu şekilde bir ters, bir düz ördükten sonra dördüncü sırada modelimizi şekillendirmeye başlıyoruz. Yine kenar ilmeğimden sonra bir ters, bir düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. İpim karıştı, hemen onu açıyorum. Yine burada bir sıra daha ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Bir düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine bir ters, bir düz ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimden sonra şurada bir tane ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğime gelince arkadaşlar. Şimdi düz ilmeğim burası. bir, iki, üçüncü boşluğundan bir tane ilmek çıkarttım. İlmeğin arkasından sol şişime takıyorum. Bu taktığım ilmeğimi arkasındaki düz ilmeğimle birlikte ikisini bir düz olarak ördüm. Arada bir tersimi ördüm. Düz ilmeğime gelince bir, iki, üçüncü boşluktan bir ilmek çıkardım. İlmeğimi arkadan şişime taktım. İki ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak ördüm. Tekrar bir tane ters ördüm. Düz ilmeğime gelince bir, iki, üçüncü boşluktan bir ilmek çıkardım. İlmeğimin arkasından şişimi sol şişime taktım. Taktığım ilmeğimi arkasındaki ters düz ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Tekrar bir, iki, üç. Üçüncü boşluktan bir ilmek çıkardım. İlmeğimi uzattım. Sol şişime taktım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir tane ters ördüm. bir, iki, üç. Üçüncü boşluktan bir ilmek çıkardım. Düz olarak ördüm. Bir ters ördüm. bir, iki, üçüncü boşluktan ilmeğimi çıkardım. Arkasındaki ilmeğimle birlikte düz olarak ördüm.
bir, iki, üçüncü boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. Düz olarak ikisini birlikte ördüm. Şimdi bir sıra modelimizi tamamlamış olduk. Modelim ilerledikçe belli olan bir model. Şimdi yine üç sıra ilmeklerimizi bir ters, bir düz olarak örüyoruz. Bir düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Örgümün tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi yine gördüğüm gibi örüyorum. Bir ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeğime gelince yine bir, iki, üçüncü boşluğum bu sefer şu büyük boşluğa denk geliyor. Üçüncü boşluktan bir ilmek çıkarttım. Arkadan sol şişime takıp iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bir tane ters ördüm. bir, iki, üçüncü boşluktan bir ilmek çıkardım. Arkadan sol şişime takıp iki ilmeğimi birlikte ördüm. Modelimin yapılışı oldukça kolay, hızlı ilerleyen, yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir model.
Tekrar son kez aynı işlemi yaptım. İlmeğimi son şişime taktım. İki ilmeğimi birlikte ördüm ve kenar ilmeğim. Şöyle iki sıra modelimizi tamamlamış olduk. Modelim ilerledikçe belli olan çok güzel bir model. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çıtı pıtı, oldukça kolay. Herkesin örebileceği kolaylıkta çok güzel bir örgü modeli. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Şöyle modelimin arka yüzünde göstereyim. Arkası da bu şekilde gayet düzgün. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur. Toparlanmayan bir model gördüğünüz gibi. Ee, yani birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmını uygulayabilirsiniz. Şöyle duracaktır o zaman da. Gayet güzel. Ee, yetişkin örgülerinizde atkı, bere, yani birçok örgü modelinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Yapımı da gayet kolay. Ee, bebek iplerine de çok güzel olacaktır. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Şimdi e, inşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.